Yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru emniyetle yürümekte olduğumuzu ifade ederken, hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim.
Millet bin bir ihtiyaç içindedir ve dış alemde, ufukta tahmin olunmaz tehlikeler vardır. Derse gitmeyecekler, boykot yapacaklar ve arkadaşları giderse ona mani olacaklar. Nasıl şey bu? Öğrenci öğrenmek ihtiyacını kaybetmiştir.
Sefalete mahkum olmanın bu memleketin kaderi olduğuna inanmışçasına ve bunu kabul etmişçesine çeyrek asır içerisinde memleketin meselelerine, vatandaşın ihtiyaçlarına, medeni ve ileri bir hayata kavuşmanın icaplarına nasıl omuz silkercesine lakayt kalındığını görüp yaşamış olan bir memlekettir Türkiye.
Ülke benzin ve mazot kuyruklarıyla doldu.
Kömüre, gaza, mazota, fuel oil'a yüzde yüz zam, demir çelik ürünlerine yüzde yüz zam, çimentoya bir büyük zam, ardından bir zam daha, ekmeğe, süte, ete zam.
Çırpınır durursunuz. Her sene artan bir milyon nüfusu nereye koyacağım? Nereden her gün sabahleyin üç bin çocuğa yiyecek giyecek bulacağım?
Bakkalda ampul yok, çamaşır tozu yok, tuz yok, yağ yok.
Aklını oynatanlar var.
Biliyorum. Hep biliyorum.
Perişan olanlar var.
Tedavi görenlerimiz var. Bir bayram için bir şeker alamayan insanlarımız var.
Çok rica ediyorum.
Devleti bu ayıptan kurtaralım Sayın
Bağrı yanık analar, yetim kalmış çocuklar, sakatlanmış insanlar, hapislerde çürüyen gençler, bunlar hep dünün günahları.
Türkiye'de ekmek kaç para? Ekmek üç yüz lira. Bir tane zeytin kaç para? Bir dilim peynir kaç para? Bir kaşık tencereye konacak yağ kaç para? Vatandaş bunları neyle alacak? Yüzde yüz elli faizle Türkiye'de sanayi kurulacak, sanayi işleyecek. Bu mümkün mü?
Ahırlar var, içinde hayvan yok. Bu köylünün canını çıkarttınız. Şu memleketin haline bakın. Rakamlar ortadadır.
Halka verdiği vaatlerini gerçekleştirmek için bu kadar büyük kaynak bulmaya çalışıyorlar. Tabii bulamıyorlar. Ama ne bulurlarsa sarf ediyorlar. Sonunda da vardıkları yer işte başladıkları yer.
Geçen sekiz senede yapılan otoyolun miktarı iki yüz kırk kilometredir. Demek ki senede otuz kilometre otoyol yaparak geliyor Türkiye. Ne havaalanı var, ne yollar var, ne okullar var, ne sanayi var.
Benim ekonomiden sorumlu bakanım olacaksınız. Söyleyin bakayım bana dedi, işçilere ne kadar para vereceksiniz?
Bana cevabı ben sizin öğrenciniz değilim.
Ve bana kabalık yapamazsınız. Gayet sakin biçimde koy sorduğum sualler bunlar.
Davranışını sürdürdüğü için ve bize buyurun deyip ayağa kalktığı için topluca görüşme salonunu terk ettik.
Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yatırım politikası yanlış yapılmış. İşçinin ağırlıkta olduğu yere hastane değil de işçinin olmadığı yere hastane yapılmış.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım, ben bir esnafım.
Sayın Cumhurbaşkanı söz alarak son derecede terbiye dışı bir üslupla bana ağır ithamlarda bulundu.
Bugün Türkiye'nin yüz otuz iki katrilyon iç borcu var.
O E C D birincisi bir Türkiye. Şimdi dokuz nokta dört küçüldü.
Kim ödeyecek üç yüz elli milyarla zararı? Ben öderim diyen bir babaya çıksın göreyim.
bin dokuz yüz altmış birden bugüne kadar I M F ile on dokuz standby anlaşması yapıldı. Toplamda elli altı buçuk milyar dolarlık borç ilişkisi kuruldu. Biz iktidara geldiğimizde yirmi üç buçuk milyar dolarla biz iktidarı devraldık. Türkiye uzun bir aranın ardından Uluslararası Para Fonu'na olan borcunu ödedi, sıfırladı ve bu borcu kapattı. Artık I M F'ye borcu olan bir ülke değiliz. Tam tersine I M F'ye borç vermek için müzakereler yürüten bir ülkeyiz. seksen bir ilimize on iki yılda gerçekleştirdiğimiz toplam yatırım bedelini biliyor musunuz? altı yüz yetmiş altı milyar yedi yüz milyon lira. altı bin yüz kilometre yetmiş dokuz senede bu ülkede bölünmüş yol yapıldı. Fakat biz on bir senede on yedi bin kilometre bölünmüş yol yaptık Türkiye'de. Bugüne kadar Allah'ın rızasını ve insanımızın gönlünü kazanmak dışında hiçbir mükafat beklemeden çalıştık. Makamlar insanlara hizmet için bir araçtır. Muhtar da olsanız, belediye başkanı da olsanız, milletvekili de, bakan da, başbakan da, cumhurbaşkanı da olsanız, kalbiniz ve zihniniz millete hizmet için çalışmalıdır. Türkiye bu niyetle çalışan kadrolara sahip olduğu dönemlerde tarihi atılımlar yapmıştır. Buna karşılık sadece kendi ideolojik saplantıları, kendi çıkarları için hizmet makamlarını işgal edenler, Türkiye'nin birikimini artırmak şöyle dursun, mevcudu da heba etmişlerdir. Önemli olan bulunduğunuz yere nasıl geldiğinizi, orada ne yapmanız gerektiğini ve hedeflerinizin neler olduğunu unutmamanızdır.
bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz doksanların o acı günlerini tecrübe etmiş Türkiye, geldiğimiz bu duruma karşı mukayese edilemez derecede geriydi. Ama şimdi bu bulunduğu zorlukların üstesinden gelme konusunda çok daha donanımlı, çok daha mukavemetliyiz. iki bin ikinin sonundaki Türkiye'nin ekonomik hali ortadaydı. Hükümetimizle biz bire beş katladık. Şu anda dünyanın en ileri yirmi ülkesinden bir tanesi olmuş, dünyanın en büyük on yedinci ekonomisi olduysak bu dönemde oldu. Bizim bu topraklardan başka vatanımız yok. Onun için vatanımıza sahip çıkacağız.